Gerçekleri konuşalım. Vay be. 54 milyon euro para iç edilmiş. Onu alırsın, Icardi'yi alırsın. Oh, Mertens'i de getir. Oh, öbürünü de getir, bunu da getir. Ne güzel ya. Bu nasıl rekabet arkadaş? Beşiktaş kan ağlasın. Fenerbahçe orada zor şartlarla imkanları zorlasın. Biz transfer yapalım, birini gönderelim, birini. Öbür taraftan o onu yapsın. Siz valla Türk futbolunu çiftlik gibi kullanın. Bir de üstüne iki tane şampiyonluk çakın. Nasıl bu rekabet ya? Ya burada inanılır gibi değil ya. Ya bunu Galatasaray'ın aklı selim insanları söylüyor ya. Bunu ben söylemiyorum arkadaş. Erden Timur, sen niye kaçtın? Kaçtın gittin bir anda. Ali Koç dedi ki bende bir şeyler var, dosyalar var, evraklar var falan filan dedi. Hop vızıt ortadan kayboldun gittin. Nereye gittin arkadaş? Bir kalsaydın şurada ya. Şimdi sizler şunların hesabını bir verin bakalım. Dursun Başkan, yönetim kurulu, burada çalışanlar ne olacak? Bu paralar nereye gitti? Galatasaray taraftarının parasını çalıyorsunuz. Bununla da yola devam ediyorsunuz ve iki şampiyonluk alıyorsunuz. Nerede bu UEFA?